Bayramlar bayram ola. Kalkarım her sabah kötü bir günde. Yüreğim zindanda, sevgim sürgünde. Engeller yol vermez, gelemem oğul. Taşırım başımda başı boşları, konuşur karşımda mezar taşları. Diriler dil vermez, bilemem oğul. Tecellim çiledir, çeker giderim. Gözyaşı selinde akar giderim. Dostlarım el vermez, kalamam oğul. Hasretim göl göldür, hicranım nehir, toprağım kor ateş, havam som zehir. Arılar bal vermez, alamam oğul. Ben aşka koşarım, aşk beni vurur. Yaklaştığım deniz içimde kurur. Bahçeler gül vermez, gülemem oğul. Bayramlar kurşundur, canımda kalır. Yazdığım tebrikler yanımda kalır. Postacı pul vermez, salamam oğul. Abdurrahim Karakoç.